Çocuklar merhaba. Bugün Türkçe dersimizde deyimler ve atasözü konularını birlikte işleyeceğiz. Önce deyim nedir? Ona bir bakalım. Deyim, iki ya da daha fazla kelimenin bir araya gelerek kalıplaşmasıyla oluşan, gerçek anlamdan farklı bir anlam taşıyan, burası çok önemli, gerçek anlamdan farklı bir anlam taşıyan kalıplaşmış söz grubuna deyim denir. Burada önemli nokta çocuklar, biraz önce söylediğim gibi deyimlerdeki kelimeler gerçek anlamından farklı bir anlam taşırlar. Örnek, bir taşla iki kuş vurmak. Çocuklar, deyimler kalıplaşmış söz grubu olduğundan dolayı deyim oluşturan kelimelerin yerleri değiştirilemez. Örneğimize bir bakalım. Başından aşağı kaynar sular dökülmek. Kelimelerin yerlerini değiştirerek yeni bir cümle oluşturuyorum. Kaynar sular başından aşağı dökülmek. Bu şekilde olmuyor. Yine deyimler kalıplaşmış söz grubu olduğundan deyimi oluşturan kelimelerin yerine eş anlamlısı dahi olsa başka bir sözcük getirilemez. İşte örnek, hayal kırıklığına uğramak deyimimiz bu. Onun yerine hayal kelimesinin eş anlamlısını getirdim. Düş kırıklığına uğramak olmaz. Yine başka bir deyimimiz, yüzünden düşen bin parça olmak. Deyimimiz bu. Suratından düşen bin parça olmak olmaz. Yani deyimde kullandığımız kelimenin eş anlamlısını dahi kullanamayız. Çocuklar, burada bazı deyimlerin anlamlarını verdim. Ama deyimlerle ilgili birçok kaynak kitaplar var. Hatta hikayeleştirilmiş kitaplar var. Onları alıp sizden okumanızı tavsiye ediyorum. Göz atmak ne demek? Fazla dikkat etmeden bakmak anlamında çocuklar. Göz açıp kapayıncaya kadar ne demek? Kısa sürede demek. Göz açtırmamak ne demek? Başkasının bir iş yapmasına imkan vermemek demek. Elden geçirmek ne demek? Eksikliklerini gidermek demek. Elinden düşmemek ne demek? Sürekli ilgilenmek anlamında. Evet, devam ediyoruz gene. Burnunu sokmak, her işe karışmak anlamında. Burnu sızlanmak, duygulanmak anlamında çocuklar. Başa gelmek demek, kötü bir durumla karşılaşmak demek. Başı çekmek demek, önde gitmek anlamında. Baş koymak demek, canını feda etmeye hazır olmak demektir. Burada bazı deyimlerden bahsettim size çocuklar. Ama dediğim gibi deyimlerle ilgili birçok kaynak kitap var. Hikayeleştirilmiş kitaplar var. Bunları alıp okumanızı tavsiye ediyorum. Evet, diğer bir konumuz atasözüne geldik. Atasözü, atalarımızın çağlar süren tecrübelerinden oluşan, kim tarafından söylendiği belli olmayan kalıplaşmış sözlere denir. Burada önemli olan çocuklar, atasözlerin kim tarafından söylenildiği belli değil. Atasözleri kalıplaşmış söz grubu olduğundan atasözünü oluşturan sözcüklerin yerleri değiştirilemez. Yerlerini değiştiremez. Aynı deyimlerde olduğu gibi. Örnek, büyük balık küçük balığı yutar. Atasözümüz, küçük balığı büyük balık yutar. Olmaz. Ne doğrarsan aşına o çıkar başına. Bu atasözümüz bu. Aşına ne doğrarsan aşına kaşığına o çıkar. Olmaz çocuklar. Evet, burada size bazı atasözlerinden bahsedeyim. Bazı atasözlerimiz: dağ dağa kavuşmaz, insan insana kavuşur. Araba devrilince yol gösteren çok olur. Söz gümüşse sükût altındır. Taşıma su ile değirmen dönmez. Bin bilsen de bin bilsen de birbirine danış. Karıncadan ibret al, yazdan kışı karşılar. Çocuklar, atasözleriyle ilgili kaynak kitaplarımız var. Bunları açıp okuyabilirsiniz. Fırsatınız oldukça okuyun. Ama kitap okuma alışkanlığı olan bir öğrencide işte bir deyimin anlamını bilmese dahi, bir atasözün anlamını bilmese dahi o kitabı okumadan gelen yorum gücü sayesinde işte atasözünün ya da deyimin ne anlama geldiğini çok rahat bir şekilde bulabilir çocuklar. İşte o zaman ne diyoruz? Kendimiz için, geleceğimiz için, ülkemiz için kitap okuyoruz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.